Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Wolf Team Diriliş'in dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Ee, üç müydü? dört, üç bilmiyorum. Karıştırdım. Videodan sonra bakarım. Ee, of şansıma. Arkadaşlar, adım Çaylak üç bin üç yüz otuz üç. Zaten görmüş. Bak hele dalga geçiyor, gördün mü? Gördün mü abi? Yani bende de o kurtlar olsa ben adamı iki saat beklerdim yani. E, kaç gündür video gelmemesinin sebebi buydu zaten. E, hesabımın banlı olması. E, çok kötü bir şey biliyor musunuz arkadaşlar? Of, çok üzüldüm harbiden, çok üzüldüm lan. Arkadaşlar şöyle bir şey de var. Elverici falan gelmişti Zahit. Ya abi niye Zahit'le adamları yani öldürüyorum. Biliyorsunuz ya Zahit bazen tek atıyor, bazen iki atıyor. Yani abi neden yapıyorsun ki yani böyle bir şey? Yani çok düşüncesiz bir adamsın abi. Kusura bakma da düşüncesizsin. Yani düşünceli olsaydın abi, yani bir insan e, şey yapar değil mi? Bakayım bir daha kullanacak mı falan da filan da yapar. Ama yani bırak abi, yani ne olacak ki? Yani çok şey ya, üzücü bir durum. Çok üzülüyorum şu an. Böyle olsam da. Lan git git. Bırak abi, senin hesabın olsa e, şeyine giderdin. Biz gidemiyoruz abi. Yani neyse abi, buradan da özür dilerim abiden. Abiden. Oyun kurucusundan. Ama e, yani çok üzüldüm. Çok şey bir video. Oğlum ne oluyor la? Manyak mıdır nedir abi? Git lan! Adamın o kadar kellesine tarıyorum, bir şey olmuyor. Bu ne? Kaç kaç. Kaç kaç kaç. Ee, şeyde video olarak da ne çekeceğim biliyor musunuz arkadaşlar bu videodan sonra? Bu yüklerine dururken ben ne çekeyim? Bugün iki video gelecek hadi. Ne çeksem? Söz vermiyorum ama bakın. İki video gelecek dedim. Gelebilir.
Ne çeksem ne çeksem. Ne çeksem ne. Ne çeksem. Yeah babayız. Şöyle şurada duralım. Hop. Hop. Ah be, takla var abi adamda. En sevdiğim karakter geldi lan. Ya abi. On... Kurt mu lan? Bu ne abi? Oğlum bir git. Manyağa bak ya. Niye iki tane var acaba? Ana. Kanki. Oğlum. Bak git. Gelme bir daha lan. Gelme lan, git git. Anyama mı? Anyama. Anya. Ay. Bir söyleyemedim gitti. üç, iki, bir dönüş. Şuraya pusalım. Adam yere düşürdü silah. Gel gel. Gel gel. Niye Zayt aldım lan ben? Küt. Ah be, vuramadım ki. Lan bir git. Salak mısın? Lan. Niye bana dalıyorsunuz anlayamadım. Zaten G T A'nın mouse hassasiyetine alışmışım. Burada kontrol edemiyorum ya. Şöyle birkaç şey alır bu. Dakika, saat alır. Kardeşim bak git. Bak gelme. Bak git. Gelme. İşi gücü takla atmak abi. Taklacı. Ah. Böyle geberin giden işte ya. Ah bir gidin, gelmeyin ama gelmeyin. İstemiyorum istemiyorum. Tara. Aferin lan. Aferin lan. Hadi Glock on yedi ile dalalım. Shot. Pat. Adamdaki silah ne lan? Cam cam cam. Babam, sevgilim. Abicim, ablacım, adın neyse. Gerizekalı.
Oğlum bu nasıl bir silah lan? Ah, ah. Hmm, gel abi. Şimdi arkadaşlar e, yani en yakın zamanda da dediğim gibi, hatta bugün de olabilir, ne videosu çekseydim yani sürekli şey falan. Sıkıntınız varsa aşağıya yazın. E, yani şey de olabilir. İlla adını siz getirin. Yani hmm, Wolf Team olmayabilir. Başka şeyler de olabilir de. Bunu ben bu adamı hiç sevmedim biliyor musun? Abi tabi kaybederiz abi. Yani böyle olsa. Oha, nasıl sıfır lira veriyorsun ya? Neyse. Sağlık olsun abi. Ee, bakalım hediyelerimize bir şey geliyor mu? Neyse. Bugünkü videomuzda buraya e, bu kadar olsun. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.